Diyarbakır'daki bir oto tamirhanesinde soba bomba gibi patladı. İçeridekilere korku dolu anlar yaşanan patlamanın nedeni bakın neydi?
Soba bir anda patladı, iş yerinde büyük korku yaşandı. Diyarbakır'daki bir otoelektrik tamircisinde kaydedildi görüntü. Atölyede yeni işe başlayan genç yapılmaması gerekeni yaptı. Yanan sobanın içine hurdaya ayrılan hava yastığını attı.
Yeni bir eleman geldiği için acemidir o da. İşte be, airbag'i bez olarak görmüş, soba katmış işte. O ansa da işte on beş dakika sonra bir patlama oldu.
Dakikalar sonra olanlar oldu. Soba büyük bir gürültüyle patladı. İçerideki çalışanlar ve müşteriler panikle kaçıştı. Neyse ki korkulan olmadı. Usta Şehmuz Eryavuz patlamanın nedenini sobanın içine bakınca anladı.
Biraz sesi yüksekti ama çok şükür kimse herhangi bir, bir şey olmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.